Gündemde öne çıkanlarla bugün 10 dakikada olsa futbol konuşmak istedik çünkü gerçekten de normalleşmeye fazlasıyla ihtiyacımız var. Öğleden sonra UEFA Avrupa Ligi'nde son 16 kuralları çekildi ve temsilcimiz Fenerbahçe İspanyol Sevilla ile eşleşti. Biz de hem Fenerbahçe'yi hem de İspanyol futbolunu yakından tanıyan bir ismi yayınımıza davet ettik. Değerli spor yazarı dostumuz Ekrem Konur karşımızda. Ekrem merhaba.
Merhabalar Reşat Hocam, selamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdın bize.
Estağfurullah hocam, ben teşekkür ederim değer verip aradığınız için, yayına bağladığınız için çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Rakip Sevilla, neler söyleyeceksin? İspanyol futbolu ve İtalyan futbolunu en iyi bilen isimlerden birisi.
Aslında Sevilla'nın gidişatı çok kötü hocam. Yani ligde inanılmaz kötü şekilde grafik sergiliyorlar. Yani ligin 12. sırasına kadar gerilediler. Takım içerisinde zaten eski kalite çok ciddi anlamda düşmüş durumda. Taraftarlar çok bu konuda çok rahatsız. Özellikle İspanyol taraftarlar ama bir taraftan da UEFA'da özellikle Şampiyonlar Ligi'nde grubu 3. bitirip UEFA'ya düştüler. Orada da aynı şekilde iki maçta PSV'den gol yemediler ve PSV'ye karşı iyi de skor kazandı. İlk maçı 3-0, ikinci maçı yanlış hatırlamıyorsam 2-0 kazanmışlardı. Şu anda rakip Fenerbahçe'nin rakibi oldu. Yani kura çekilişinden önce baktığımız zaman aslında biz orada daha çok Fenerbahçe adına bakarsak Union Berlin veya Sporting Lisbon olarak diye düşünüyorduk ama Sevilla'da daha önce karşılaştığımız tabii en prime döneminde karşılaştık bu arada Sevilla ile biz ve Fenerbahçe'nin de Avrupa Liglerinde en başarılı olduğu dönem olarak adlandırdığımız dönemde karşılaştık. Bunun bir rövanşı olacak diye düşünüyoruz. Umarım Fenerbahçe ilk maçın ilk rövanşın karşılığında kaybetmeden bir üst tura taşıyabilir. Rakipler de işte orada Manchester United vardı, Juventus aynı şekilde çok ciddi rakipler vardı ama tabii gönlümüzden Berlin ve Sporting geçiyordu. Sağlık olsun. Sevilla'da daha önce bildiğimiz bir takım ve işin en güzel yanı da Sevilla'nın form grafiğinin şu an düşük olması.
Evet, 9 Mart deplasmanda, daha sonra Kadıköy'de 16 Mart'ta.
Evet.
İlk maçı deplasmanda oynamak bir avantaj mı bizim için?
Evet. Aslında rakibi tabii ki tanımadığı, hani saha içerisinde tanımak çok farklı bir şey. Saha dışında analiz etmek çok ayrı bir şey. Deplasmanda oynayan takım bana göre bir adım daha önde başlıyor. Çünkü bunun nedeni ev sahibi takım kesinlikle kendi evinde avantaj sağlamak isteyeceği için bazen çok riskli hamleler yapabiliyor maçı kazanmak adına. Tabii rakip de bu konuda eğer avantajlıysa ki Jorge Jesus'un futbol anlayışını biraz daha biliyorsak, şu an Fenerbahçe'de sergilemiş olduğu grafiğe baktığımız zaman gerçekten rakip üzerinde çok baskı kurabilen bir hoca. Yani hatırlıyorsanız Fenerbahçe grupta liderlik konusunda yani lider olma ihtimalimiz çok zayıf diyerek Bütün takımları Kiev'i, Rennes takımını aynı şekilde egale ederek bir üst tura lider olarak çıkarttı bize.
Evet.
Yani bunlar biraz tecrübe ve taktiksel şeyler olduğunu düşünüyorum. Sevilla maçında da aynı şekilde Sevilla kendi üzerinde baskı hissedecek. Ligde kötü gidiyorlar. En azından UEFA'da bir noktaya gelmeye çalışan bir takım. Burada da Fenerbahçe eğer akıllı ve mantıklı hareket ederse bence şansımız yaver gelecek diye düşünüyorum.
İnşallah. Peki UEFA Konferans Ligi'nde de İtalya futbolunda çok yakinen biliyorsun.
Evet.
Fiorentina ile eşleşti Demir Çelik Grup Sivasspor. Bir de Medipol Başakşehir'de Belçika'nın Gent takımıyla eşleşti.
Evet.
Bu iki karşılaşma hakkında da kısaca görüşlerini alabilir miyiz?
Tabii şimdi Sivasspor gelebileceği noktayı bence taşıdı kendisini şu an takım anlamında bakarsak. Gerçekten beklenenin üstünde bir performans sergilediler. Sayın Rıza Hoca ile beraber. O da çok iyi takımı toparladı ve iyi noktaya getirdi. Tabii ama biraz da işin futbolunda gerçekleri var. Fiorentina İtalya'nın çok köklü bir takımı. Avrupa'da da uzun süre başarılı grafikler sergilemişlerdi. Umarım tabii gönlümüz Sivasspor'dan yana. Hani futbol şansı denen bir şey var. Her ne kadar rakip güçlü de olsa futbol şansının bizden yana olmasını istiyorum. Özellikle Fiorentina Sivasspor maçında. Gent Başakşehir maça geçecek olursak Başakşehir zaten kalite anlamında Gent takımından daha üst seviyede. Yani bu tartışmaya kapalı bir konu. Futbol içerisinde bazı gerçekler vardır bahsettiğimiz gibi, biraz önce söylediğim gibi ve kadro kalitesi diye bir şey ve oyun anlayışı diye bir şey var. Başakşehir normal şartlarda Gent konusunda çok rahatlıkla geçebileceği, kura içerisinde orada Anderlecht vardı, Nice takımları, Basel aynı şekilde Trabzon'u eledi. Yani çok böyle güçlü takımların olduğu bir şeyde Gent'e denk gelmek bence Başakşehir'e bir ödül gibi bir şey diyebiliriz bu turnuvada. En azından bir tur daha çıkabileceğini ben düşünüyorum.
İnşallah, umarız. Peki son olarak Trabzonspor diyelim. Trabzonspor dün elendi ama tribünlerde renklerin kardeşliği bizleri mutlu etti açıkçası.
Evet.
Ligler de başlıyor. Öyle bitirelim. Bu konuda neler söyleyeceksin? Hem Trabzonspor hem liglerin başlamasıyla ilgili.
Evet, aslında futbol bizim kültürümüzde her zaman var olan bir şeydi. Her ne kadar bazen dönem dönem fanatizm durumları artsa da biz millet olarak her zaman böyle durumlarda duyarsız olamıyoruz. Hani rakip takım da olsa, ezeli rakibin de olsa böyle doğal afet durumlarında ya da özel durumlarda bütün taraftarlar bir oluyor. Yani renklerin çok bir önemi kalmıyor. Takımların isimlerinin, şeylerin, logolarının çok bir anlamı kalmıyor. Bu durumu da gördüğümüz için açıkçası keşke böyle görmeseydik. Yani doğal afet esnasında görmeseydik dediğimiz durumlar ama en azından biraz da olsa böyle bir atmosferin olması, bir Fenerbahçe taraftarın Trabzonsporlu taraftarın arasında maç izlemesi, Galatasaraylı'nın, Beşiktaşlı'nın gidip de Trabzonspor tribünlerinde yer alması gerçekten mutluluk verici. En azından şunu söyleyebiliyorum. Yani biz tamam fanatik taraftarlar olabiliriz, ülkece futbolu çok seven insanlar olabiliriz ama bir noktadan sonra da her zaman hepimiz vicdanlı insanlarız. Birlik ve beraberlik söz konusu olduğu zaman yerine getirdiğimizi göstermiş olduk. Lig konusunda da artık tabii çok fazla ligden çekilen takımlar olmuştu. Biliyorsunuz en son konuştuğumuz zaman yayında da bahsetmiştik.
Hatayspor'un, Yeni Malatya'nın, aynı şekilde Gaziantep'in ligden çekilme söz konusu olduğunu konuşmuştuk. Zaten yayından sonrasında da resmi açıklamalar birkaç gün sonrasında yapılmıştı. İçimiz biraz buruk açıkçası. Tamam, futbolu seven insanlarız. Bizim yaşantımızın büyük paydası. İçimiz buruk. O takımların, futbolcuların, işte teknik ekibin yaşamış olduğu ya da o şehrin insanların yaşamış olduğu şeyler var. Ama bir taraftan da o futboldan gelecek olan gelirlerin büyük kısımları o insanlara yaralarını biraz da olsa merhem olacağını düşünüyorum. Bu yüzden futbolun da güzel noktalarından birisi bu.
Olarak şeyi sorayım, kapatacağız.
Buyurun.
Fenerbahçe ile ilgili bize verebileceğin çok özel bilgi var mı? Paylaşabileceğin.
Evet, aslında Fenerbahçe transfer döneminde çok fazla beklenilenleri karşılayamadı hocam. Yani en çok konuşulan konu bu. Galatasaray'ın çok ciddi transfer hamleleri oldu. Fenerbahçe Emre Demir'i getirdi. Osvaldo'yu getirdi aynı şekilde sol bek transferinde. Yani aslında Fenerbahçe'nin kadrosu çok geniş. İnanılmaz şekilde 28-29 oyuncuyla Fenerbahçe idman yapıyor. Yani iki takım çıkartabilecek bir kadroya sahip Fenerbahçe ama performans anlamında özellikle yeni yıl itibariyle performansı düşmeye başlamıştı. Son haftalarda toparladı. Şu an Fenerbahçe'nin aradığı, yani skorer bir kanat oyuncusu, hem sağda hem de solda oynayabilecek bir kanat oyuncusu Fenerbahçe bakıyor. Bu konuda bazı görüşmeler vardı. Özellikle deprem öncesinde Borini ile alakalı bazı temaslar vardı ama sonuca varılamadı. Hala transfer dönemi bitmesine günler var. Fenerbahçe'nin şu an çok acele etmiyor çünkü kadro çok geniş. Elinde ciddi bir kadro genişliği var Fenerbahçe'de. O yüzden daha akıllı ve ihtiyaç doğrultusunda hamle yapmayı planlıyor. Ve bu da bu arada şunu da belirteyim. Eskiden Fenerbahçe transferlerinin büyük kısmını yönetimsel taraftan yapardı. Hocaların tabii memnun olacağı isimler transfer edilir ama şu an Jesus elindeki kadronun hani yeterli olacağını düşünüyor. Tabii kilit maçlarda da kilidi açabilecek yetenekli, kendi bireysel bir seviyede olan tabii oyuncular da istiyor. Ama bu da bence Fenerbahçe'nin Ocak ayında yapabileceği transfer hamlelerini maddi anlamda yükseltiyor. O da Fenerbahçe'yi zora sokmamak adına biraz daha uygun maliyetli ve iş görebilecek oyuncu bakımına gidiyor. Yabancı sınırına biliyorsunuz artık Fenerbahçe'de yabancı sınır konusu da vardı. Yeterli sayıda zaten yabancı oyuncular. Eğer oradan bir kadroda boşalma durumu olursa, çünkü Pedro ile alakalı, Enner Valencia ile alakalı bazı bilgiler alıyoruz transfer konusunda. Bunlar devre arasında gerçekleşirse onun yerine bir takviye olabilir diyelim hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdın. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.